Doğru.
Adil'cim telefonumuzu alalım.
Kesin. Buyurun efendim.
Hadi bu kez sen merhaba de seyircimize.
Efendim merhabalar. Merhaba. Benim, benim sesim tanımıyorlar bak.
Alo. Olur mu canım?
<laughs>
Alo. Seyircimiz kimseye cevap vermek istemiyor. Hattaysanız hemen alıyorum.
Alo.
Heh. Hoş geldiniz.
Sesiniz çok az geliyor.
Benim mi?
Evet. Şimdi geldi.
Arkadaşlar açın sesinizi duysunlar.
Şimdi geldi.
Vallahi yani o kadar bağırıyoruz ki alo deyip hatta belki seyircilerimiz telefon televizyonu kapatmışlardır bile. Hoş geldiniz, dinliyoruz sizi.
Tamam. E, merhaba. Merhaba.
Hoş geldiniz, buyurun.
E, iki çocuğum var. on beş yıllık evliyim.
Hı hı.
E, iki bin on yedide eşimin mesajlarını yakaladım. E, birbirlerine resim atıyorlar. E, kadın e, çıplağım diyor. Banyodan söylüyorlar. Eşim e, yaramazlık geçti eşimden diyor. Eşim e, tatlı şeyin elinden tatlı yiyeceğiz diyor. Kadın yavrum diyor. Hani ben eşimin kart dökümlerini de gördüm. E, araba sigortalarını yatırmış. Kadının iş yeriyle ilgili. Ben yazdım söyleyeceklerim unutmamak için de. E, eşim
Ay ben sen...
Oradan notlardan okuyor.
Ya şu anda kağıttan mı okuyorsunuz bu yazdıklarınızı?
Notlardan. Notlardan okuyor.
yani unutmamak için hem söylüyorum hem okuyorum da.
Hı.
E, ben antidepresan kullanıyorum üç yıldır. üç yıldır antidepresan kullanıyorum. E, iki bin on sekiz e, kart dökümünü gördüm eşimin. E, sürekli Antalya'ya gidilmiş. Kadın mağazalarından alışveriş yapılmış. Ondan sonra araba sigortaları ödenmiş.
Oh oh oh.
Araba yedek parçaları ödenmiş. E, iki bin on dokuzda hissetmeye başladım artık. Yani biraz bir ara ilaçları bıraktım. E, eşime soruyorum, görüşüyor mu? Hayır, görüşmüyorum. Yani ben bu soruyu, bu konuyu açtığımda üç defa darp edildim ben. Ee, Instagram'dan kadının dükkanı değişiyor. Dükkanını e, resmini beğenmiş eşim. E, Ağustos'ta e, tesadüfen yoldan geçiyorum. Kadın dükkanı değiştiriyor. Eşimi tesadüfen. Ben kalbim çok temiz olduğu için Allah'tan biliyorum oluyor.
Karşına çıkartıyor.
Allah'ım giriyorsa bana göster dedim. Dükkanına gidiyorsa göster dedim. Tesadüfen gidiyorum. Dükkanına girdi eşim. Ben arkasından girdim. Dükkanı dağıttım. Kadına hakaretler ettim. Eşim beni dışarı çıkardı. Kadın ben hakaret edince o da bana etti. Dükkanı dağıttım ama ben. Eşim beni darp etti. E, sol gözümde kanama oldu, iç kanama oldu. Eşim sağlık personeli. Hastaneye intikal etti. Polislere intikal etti. E, Hastanede duyuluyor artık. Ee, yani ben bunları basmışım evde. E, rezil oluyor hastanede. Basmışım, darp edilmişim. Böyle duyuluyor. Sonra ben memleketime gittim. Çocuklarımı aldım. iki üç ay oradayım. Eşimle bir müddet görüşmedim. Sonra mesajlaştık. Sürekli senaryolar yazıyor bana. Hani sen kadına çatacağım dedin. Ben ondan dükkanına girdim. Ama ben sonra memlekete geliyorum. Yani çocuk yaşadığımız yere geliyorum. Ee, çocuklarım okulu için geldi, bizi almaya geldi memleketten. Ama ben güven yok. Ee, hala bir şeyler hissediyordum ama güvenim yok. Yani e, geldik sürekli ben huzursuzum. Sürekli konuşuyorum. E, huzursuz ediyorum eşimi. Ya huzurum yok çünkü huzursuz ediyorum. Sonra tartıştık. Geceleri dışarı çıkmaya başladı. E, kadının yanına gittiğini düşündüm. E, geldi eve, tartıştık gene. Sonra annesinin evine taşındı. Sonra ben duydum. E, kadının dükkanını taşımış. E, hastanenin karşısında ev tutulmuş. Çantasında ev anahtarı çıktı. E, yani ben hani duygusal ve cinsel bağ var mı onu düşünüyorum. Bu kadına kimse ev vermez bizim yaşadığımız yerde. Dul bir kadın. Eşi hapiste. Yani eşim vasıtasıyla tutulduğunu düşünüyorum.
Eşi hapiste derken kadın da evli mi?
Şeyler resmiyette ayrılar ama birlikteler. Eşi belalı. Eşi de eşimin arkadaşı.
Yuh diyeceğim yani.
Ya ben tanımıyorum. Ben yabancıyım burada.
Ee,
iki üç aydır ayrı yaşıyoruz. Eşim inkar da ediyor, kabul de ediyor. Karımdı diyor. E, evin yani alışverişini yapmışım diyorum. Ben bunları duydum diyorum. Ya açtır yapmışımdır diyor. Yani eşimde şöyle bir kişilik var. Karşılık beklemeden iyilik yapabilir. Cebinde beş lira varsa verir. Yani ondan karşılık almadan ona iyilik yapabilir yani.
şimdi ben de onu düşündüm. Acaba arkadaşının eşi diye yardım ediyor olabilir mi? Siz yanlış anlamış olabilir misiniz? Ama yanlış anlasanız o mesajlar gelmez telefonuna.
Ya
Banyodayım, öyleyim, böyleyim.
evet. Evet. Üç yıldır telefonlar saklanıyor eşimin. Ben çalışıyorum. Benim paralar alıyor zaten. Ben ayrı bir kenara para koyamadım. Ben evin harcını görüyorum. Ee, birkaç gün önce e, eşim emaneten bir araba vardı.
Hı.
Şey yaptım, evden tornavida aldı gitti. E, kadının evinin mahallesinde gördüm arabayı. Gittim. Arıyorum, neredesin, evdesin, çık dedim. Ben karşı tarafa gittim. Birine sordum, kadının evi şurası dediler. Kadın pencereden çıktı. Bana ev de doğru tarif edilmiş. Üçüncü kat ve mahallesi doğru tarif edilmiş. Hastanenin karşısında yakın bir yerde. Kadın çıktı bana laf söyledi. Sen dedi ne kadar şöylesin şöylesin dedi. Ben hakaret etmedim kadına. Ama dükkanını dağıttım da ettim. Yani o kelimesini kullandım açıkçası. Ama orada kapısının önünde etmedim.
Peki şu anda davalıksınız tabii, değil mi?
Yok değiliz. Ailem e, biraz hani ayrılırsam hakkımı helal etmem diyor. Ben şu an evde yaşıyorum.
Yok.
Ekonomik özgürlüğüm yok.
E, dükkanı dağıttınız ya kadının, sizi dava etti mi?
Ha, yok. Eşim özür dilemiş.
Ee, özür dileyiş için kadın şey yapmış, e, mahkemeye vermemiş ama hastanede darp olduğu için
Ev alarak mı özür dilemiş?
eşim gidip özür diliyor kadının dükkanından sonra.
Yok yok, özür dilemiş de ev almış herhalde değil mi? Özür dilemiş ona dediniz ya, ev almış, ev tutmuş.
Yok, ev tutulmuş hastanenin karşısında. Sesiniz gelmiyor ama.
Çok zor bir durum. Yok, biz bir donduk, seyircilerimiz de bir dondu, biz de bir donduk kaldık yani. Böyle bir durum karşısında ne yapılır?
Buradaki soru ne?
Yani ben eşim bende saplantı mı, sevgi mi?
Soru ne?
Ben onu anlayamadım. Akşam on altı defa arıyorum, açmıyor telefonunu. Yani artık engelledim akşam. Yani ben de saplantı mıdır, sevgi midir ben anlamadım. Yani ben tayin iste gidelim buradan diyorum. Eşim bağlı, tayin iste gidelim diyorum.
O ne diyor peki?
Hayır diyor. Hani kart dökümlerin getir dedim. Hani görüşmüyorum diyor. Hala inkar ediyor ama arabası kadının kapısının önünde. Hani dedim kadın geldi konuşalım dedi güzelce dedi. Bak dedim ben sakindim dedim geçen gün dedim. Konuşmak istedim dedim. Ben cinsel bir bağımız olmadığını düşündüm dedim ben. Konuş veya ben çok safımdır. Beni on dört yaşında kızım var. Beni o bile kandırabiliyor. Veya inanmak istemiyorum cinsel bir bağ olduğunu veya kabul etmek istemiyorum. Hani ben sizin programınızı sürekli dinliyorum. Ne yapacağımı da bilmiyorum. Eşim e, gelip gidiyor kapıya. Beddua ettim. Bedduam da tuttu. Eşimin vücudunda şu anda sıkıntı var. Beddua ettim. Kalbim çok temiz olduğu için bedduam da tuttu. Gerçekten. Görüşüyorsa dedim. Allah'ından bulsun dedim. Bir şeyler oldu yani.
İyi yapmışsınız. Allah'a havale etmek aslında en güzel yöntem. Ama bakalım siz ilişkinizi nasıl kurtarabilirsiniz? Bence bu ilişkiden ziyade aslında siz kendinizi nasıl kurtarabilirsiniz?
Evet.
Bakın, hayatla olan bağımız an meselesi. Sinirlendiğin anda, tansiyonun çıktığında tık diye <clears throat> beyne giden bir pıhtı senin yaşam bağlarını koparabiliyor.
Aynen. Aynen.
O yüzden bence burada hani uçağa bindiğimizde önce havayı kendimize veririz ya. Önce bir sizi nasıl kurtarabiliriz? Sizin için ne yapabiliriz? Adil, önce bir so- onu söyleyelim. Sonra da bu ilişki için ne yapılması gerektiğini hanımefendiye söyleyelim.
Şimdi ilişkide darp var. Saygı diye bir şey zaten yok. Aldatma var. O aldatma hikayesi başlı başına çok karmaşık. O arkadaşının karısıyla birlikte, e, hanımefendinin eşi. Şimdi böyle bir durumda yapılacak şey belli. Yani çok karmaşık bir durumla karşı karşıya değiliz. Yapılmaması gereken her şey yapılmış. Bütün bu davranışlara rağmen orada duran kadın saplantılı aşıktır. Artık orada çünkü mantık şeyde, devre dışında. Saplantılı aşk nedir? Mantık ve sevgi arasında bir terazi vardır, bir denge vardır. Yani mantıksız olduğunda artık bu bir saplantıya dönüşüyor. Bu sağlıksız bir sevgidir. Bunları anlatmıştım geçen gün videomda. Şöyle bir durum var.
Bir erkeğin yapabileceği en kötü davranışlar nelerdir? Hepsi yapılmış. Tamamı yapılmış ve kadın hala orada duruyorsa, yani sen bunları yaptın ama ben buradayım hala diyorsa, bu erkeğin değişebilmesi, düzelebilmesi veya davranışlarını bir miktar değiştirebilme ihtimali yok. Çünkü onaylamış oluyorsunuz onu. Sen bunları yapıyorsun, ben buradayım. Yani gidemiyorum. O zaman erkek şöyle bir varlıktır erkek. E benim değişmeme gerek yok. Yani sürekli, sürekli yaramazlık yapan küçük bir erkek çocuğun annesi tarafından onaylanması gibi, aferin oğlum demek gibi bak. Dolayısıyla cezalandırma yöntemi yapmanız lazım. İşte bahsettim biraz önce de bir telefonda söyledim. Boşanma davasının açılması dedim. Ayrılmak dedim. Yalnız çok kritik bir şey söyledi. Dedi ki ailem de diyor ki ayrılırsan, boşanırsan hakkımızı helal etmeyiz. Şimdi aile burada kıza nasıl sahip çıkmaz, ben bunu anlamıyorum. Çünkü kız darp edilmiş defalarca. Aldatılmış, aile de diyor ki bize de gelme. E o zaman bu yılan hikayesi. Çünkü aileler kızlarına sahip çıkacak.
Tabii.
Olabilir, evliliklerde hata olabilir. Aile bana da gelme deyip kızı.
Baba dağ gibi çocuğunun arkasında duracak.
Yani olmaz ki.
Anne çocuğunun yanında duracak.
Olamaz yani.
Yani eğer sen orada şiddet gören, sadece fiziksel olması, fiziksel şiddetten bahsetmiyoruz.
Psikolojik de olabilir.
Psikolojik ne demek ya, on altı defa arıyor. Ha, orada da tabii şey bir durum var. Sen açmayacağını bile bile bir kere ararsın, iki defa ararsın. Hani belli onun nerede olduğu, ne yaptığı.
Tabii ki, tabii ki.
Hani kocan olur her saatte senin telefonuna cevap verer, verir de on altı defa açmazsın, hayatından endişe edersin. Ama bak orada çok ciddi yani e, asıl sizin burada yani gerçekten bir müdahaleye ihtiyacınız var.
Doğru. Hı hı.
Siz önce kendinizi kurtarın. Bak gözüme kan oturdu diyor, hastanelik oldum diyor.
Çok tehlikeli, çok tehlikeli. Bak darp var, darp.
Bir de bence en tehlikeli durum ne biliyor musun Adil?
Buyurun.
Şimdi sen kalkıyorsun, o kadının bulunduğu yere gidiyorsun,
Oo.
hanesini basıyorsun.
Çok tehlikeli. Suç aynı zamanda.
Sen su- haklıyken haksız durumuna düşüyorsun.
Haksız duruma düşüyorsun.
Bir de üzerine hastalanıyorsun.
Evet.
Ne olursunuz ya, sinirlerimizi ve hani kendimizi bu durumlarda kontrol altına almasını bilelim. Çok zor bir durum
Çok zor.
ama önemli olan mutlu olmak için zoru başarmak lazım.